Hayatımızda önemli bir yer tutan, zaman zaman da hesapsız kullanma nedeniyle sorun da yaşatan kredi kartları artık üniversitelere de girdi. Işık Üniversitesi Şile Kampüsü'nde yemekhaneden içecek makinelerine kadar her yerde Işık Kart kullanılıyor. Bu üniversitede para geçmiyor. Işık Üniversitesi Şile Kampüsü'nde kurulan sistem, kampüs içinde herkesin para yerine ışık kartı kullanmasını öngörüyor.
Bu kart sayesinde her şey çok kolay. Bozuk para alıp verme derdi yok.
Kütüphanemizde kitap alıp verirken eskiden kimliğimizi bırakmak zorundaydık. E, şimdi ise e, kimlik bırakmak yerine kartlarımızı okutup işte kaç gün kaldığını görebiliyoruz.
Sistemin amacı öğrencilerin para taşımaması ve güvenlik. Işık Kart, yemekhane, kafeterya, konser etkinlikleri, otopark, kuaför ve kampüse araç girişlerinde kullanılabiliyor. Sayın seyirciler, bu